Herkese merhaba. Serbest Atış'a hoş geldiniz. 18 Nisan Perşembe yine kepengi birlikte kaldırıyoruz. Yarın sizlerden gelenlerle yaptığımız özel program biliyorsunuz Cuma günü. Katkılarınızı bekliyoruz. Gündemle alakalı yorumlarınız, sorularınız. Ekranda gördüğünüz WhatsApp numarasını yollayabilirsiniz. YouTube yorumları yazabilirsiniz. Tweetle yollayabilirsiniz. Katkılarınızı bekliyoruz. Türkiye saatiyle 23.59'a kadar yollarsınız. Ben de programda yer vermeye çalışayım. Hızlıca seçtiklerimize bakalım. Evet, malum şahısla başlayalım. Dün grup toplantısı yaptı. Böyle bindirilmiş kıtalar getirmişler tezahüratlar eşliğinde. Coşkulu bir toplantı çünkü yerel seçimlerden sonraki ilk grup toplantısıydı ve ikinci parti olarak ilk kez milletvekillerinin partilerin karşısına ikinci partinin genel başkanı olarak çıktı. Moral verdi. Hala Cumhur İttifakı ile beraber biz ülkeyi yönetiyoruz dedi. 4 yıl boyunca seçim yok dedi. Halkımızın mesajını aldık falan da birazdan bakacağız nasıl mesaj almışlar. Yerel iktidar, merkez iktidar yok. Sadece biz varız dedi. Ve şöyle ilginç, bunun da havuz medyasında çok köpürtüyorlar. Kendileri de bunu özel videosunu da attılar. Bakın milli iradeyle alakalı ne diyor?
Ve bilsin. Biz bitti demeden hiçbir şey bitmez, bitmeyecektir.
Evet, biz bitti demeden bitmez. Ne oldu? Hani milli irade, hani halk karar verirdi? Yok. Meydan okuyor halka. Diyor ki ancak biz karar veririz. Yani bazıları diyor ya bunlar koltuğu bırakır mı vesaire. Bununla alakalı bilinçaltını kustu. Ve birçok şeylerde biz bitti demeden bitmez. Biliyorsunuz bu milli takımla ilgili söylenen işte maçı sonuna kadar kovalarız falan da söylenmiş bir şeydi. Bununki öyle değil. Bununki bu işin ne zaman biteceğine, koltuktan ne zaman ayrılacağımıza, bu işleri ne zaman bırakacağımıza biz karar veririz, başkaları değil diyerek bence bilinçaltını söyledi. Şimdi konuşmadan bir sürü ilginç ayrıntılar var. Epey bir Filistin güzellemesi yaptı. Şimdi Haniye hafta sonu gelecekmiş, İsmail Haniye Hamas lideri. Ona Filistin davasının lideri olarak söyledi. Hamas'ı Kuvayi Milliye Hareketi'ne benzetti. Şimdi Haniye'yi niye getiriyorlar? Çünkü İsrail'le alakalı ticaret vesaire o kadar çok sıkıştılar ve o kadar çok imaj düzeltmeleri lazım ki işte İsmail Haniye'yi getirecekler. Şimdi troller şöyle videolar çıkıyorlar. Kardeşim işte biliyorsunuz İsmail Haniye yakın zamanda çocuklarını ve torunlarını kaybetmişti. Erdoğan başsağlığı dilerken telefonu mikrofonu açmıştı. Ya kardeşim eğer biz İsrail'e silah satsak, çimento falan böyle yollasak bu adam bizimle böyle konuşur mu diyerek propaganda videoları çekiyorlar. Şimdi İsmail Haniye'yi çağırdılar, getirtiyorlar adamı. Beraber poz verecekler. Bak görüyor musunuz? Filistin, Filistin diyorsunuz. Lider burada. Erdoğan'a da sevgisi burada. Minneti burada. Türkiye ile ilgili de güzel şeyler söyleyecekler. Demek ki mesele sizin düşündüğünüz gibi değil. Öyle olsa bu Gazze'lerin lideri bize bu sevgiyi gösterir mi diyerek propaganda yapacaklar. Yoksa Hakan Fidan zaten Katar'da adamla görüştü. Hani devlet mesaj falan varsa zaten iletmiştir. Tekrar niye Türkiye'ye getiriyorlar? Propaganda için.
Filistin'le meselesini bayağı bir konuş demiştik. O kadar abarttı ki <laughs> ne diyor? Bakın 9 saniye dinlettim, bir daha dinletmiyorum. Bunu da unutmayın. Unutmayın, MİT'e yapılan operasyon 17-25 Aralık darbe girişimi 15 Temmuz falan Filistin hassasiyetimizi kırmak için yapıldı. <laughs> Yani insanın çüş diyesi geliyor. Bu müptezel hırsız oğlunla paraları sıfırlamaları konuşurken Filistin hassasiyeti mi vardı? Ayakkabı kutularına paraları doldururken hep Filistin'i mi düşündünüz? Reza'nın önüne yatarken bir 29 yaşında bir eleman bütün kabineye ayaklarının altınıza dizmiş bakanları. Filistin hassasiyeti mi vardı? Keşke yukarıda ama Filistin hassasiyeti var. Görüyorsunuz her şey propaganda. Hep kelime oyunları, cerbeze. Bu arada Bilal demişken şunu da geçelim. Evet, diyeceksiniz ya bu ıstakoz meselesini amma büyüttünüz. Yok, gündem gündemi doğruyor. Daha güncel bir mesele. Şimdi bu Varank'ın, Bilal'in, Selçuk'un falan böyle bir Instagram şey mi, Signal mi, WhatsApp mı bir grupları var. Buralarda devamlı yazışıyorlar. Bunlar biliyorsunuz aynı ekip. Şimdi Bilal bu Şebnem Bursa ile ilgili bir haber var. Haberin altına da bu bokunu çıkardı, <laughs> açıkça söyleyeyim, bokunu çıkardılar diyerek bir şey yazıyor. Varank da bunun şeyini ıstakoz emojisi yapıyor. Bunun videosu da var. Fox yeni adıyla Now şeyi yakalamış, görüntüyü yakalamış. Bakın göreceksiniz ıstakoz şey atacak, emojisi mi, sticker mı atacak. Aralarında da eğleniyorlar yani. İşte halk fakirmiş, tepki toplamış falan hiç umurlarında değil. Bunlar geyiklerini yapıyorlar. Bu arada Şehzade bütün ülke ve siyaset işlerine de müdahil, hemen yorum yapıyor. Varank'a şeyin tepkisini gösteriyor. Böyle. Şu anda da telefonun ekranı burada biraz büyüttüğünüz zaman Bilal Erdoğan'ın ne yazdığı görülüyor. Varank dün epey gündem oldu. Mecliste Serdar Hamşioğlu, İYİ Parti vekili, İsrail'le ilgili gündemde ticarette konuşurken yakın zamanda Saadet Partisi milletvekili hayatını kaybetmişti biliyorsunuz. Özlem Zengin'de o çirkin görüntüsü vardı. Bununla alakalı olarak ya hiç mi vicdanı sızlamıyor, burada bir vekil hayatını kaybetti falan diyor. Varank diyor ki ya niye sızlasın? Biz mi öldürdük? Diğer bir AKP vekilleri. Kadere de mi inanmıyorsunuz? Kader diye bir şey var. Emre Hak vaki olunca falan. O kadar laubali laflar ettiler ki gerçekten insanın utanası geliyor. Orada bir insan hayatını kaybetmiş. Ya bari lafa girme, söze girme. Sonra sana mikrofon gelince konuşursun. Böyle ukalaca laf attılar. Bu arada Özlem Zengin'i gördük. Özlem Zengin bakın şöyle bir konuşma yaptı.
Zaten İsrail'in asıl amacı sizin gibileri korumaktır. İsrail niye uğraşıyor sizlerle bu kadar? Niye destekliyor? Niye? İsrail kendi güvenliği için sizleri yaşatıyor. İsrail sizin kendi güvenliği için Suriye'yi bu hale getirdi.
İsrail Suriye'yi bu hale getirdiyse o zaman siz Suriye'yi bu hale getiren de şey yapsaydınız, engel olsaydınız. <laughs> Yani sanki Suriye'nin bu hale gelmesine hiçbir katkınız yokmuş gibi. O zaman Beşar Esad'a sahip çıksaydınız, Suriye bu hale gelmeseydi, iç savaş çıkmasaydı, dağılmasaydı. Madem İsrail Suriye'den bu kadar endişeli, rejimden bu kadar işte ülkenin dağılmasını istiyor. <laughs> Hem Suriye'yi mahvettiler. Milyonlarca göçmeni bize kilitlediler. Bir de çıkıp utanmadan İsrail Suriye'yi bu hale getirdi. Sizden daha fazla Suriye'ye zarar veren var mı acaba? Ya bu kadını gördükçe de <laughs> çok küfredesim geliyor. Neyse. Bu arada şunu da söylemiş olalım. Saadet Partisi bir önerge vermişti. İsrail ticaret tam kısıtlansın. Çünkü çok göstermelik bir şey yaptılar. Ne gümrük kodları var. Sadece A4 kağıda bazı şeyleri yazdılar ki neler neler satılıyormuş. TBMM'de AKP ve MHP'nin oylarıyla bu önerge de reddedildi. Varank dün epey bir gündem oldu demiştik. Metin Cihan bir tweet atmıştı. Kendisinin bir firma ziyareti, av silahları satan Suriye'ye, İsrail'e özür diliyorum. Bununla alakalı bakın Metin Cihan'a ne diyor? Sen Türkiye'de yaşamaya bile cesareti olmayan işte nokta nokta. Bakın bu nasıl büyük bir <laughs> itiraftır. Türkiye'de yaşamaya bile cesaret yok. Niye? Türkiye'de yaşamak cesaret mi istiyor? Cesaret mi gerektiriyor? Aynen bir itiraf. Niye? Çünkü Metin Cihan eğer Türkiye'de olsaydı hapiste olacaktı. O paylaştığı, gündem değiştiren, <laughs> belki seçimleri bile etki eden belgeleri yayınlayamayacak. Niye? Kendi partizan savcıları, hakimleriyle, polisleriyle <laughs> insanları tutuklayacaktı gazeteciler. Aynen şu an Türkiye'de hapiste olan meslektaşlar gibi. Bakın ne kadar büyük bir itiraf. Bu bir rejim dili. Zaman zaman YouTube altları yazıyorlar işte sen cesaretin varsa gel bunu Türkiye'de söyle. Bu cesaret meselesi değil. Bu gazeteciliğe devam etme meselesi. Metin Cihan Türkiye'de olsa hapisteydi. Cevheri Güven hapisteydi. Sait Sefa, Adem Yavuz Arslan, böyle Türkiye'de gündem belirleyen gazeteciler Türkiye'de olsaydı hapiste olacaklardı. İyi ki yurt dışındalar. Abdullah Bozkurt'u bunu unutmadan eklememiz lazım. O yüzden işte rejim dili budur. Türkiye'de yaşamaya bile cesaret olmuyor. Nasıl bir itiraf ya? Diyor ki gel <laughs> Türkiye'de ol, bu hakim savcılarımızla seni tutuklayalım, hapse atalım, senin sesini keselim. Bundan büyük bir itiraf olamaz herhalde. Özgür Özel de laf atmıştı Varank. Özgür Özel Strasbourg'da bir takım temaslarda bulunuyor. Türk delegasyonu ziyaret etti. Avrupa bazı grupları, parti gruplarına konuştu. Bunların derdi de Erdoğan'la buluşmak. Yani gündemleri sarayda yakında görüşeceklermiş. İşte yakında görüşeceğiz dedi. İşte bir CHP sözcüsü yok. Henüz takvim tarih belli değil falan değil. Yani bunu da anlamak mümkün değil. Sen birinci parti olarak çıktın. Avrupa'da da o havayla gittin. İşte Erdoğan'ı yenen birinci parti çıkan diyerek işte yeni imajına falan bayağı da enerjik. Ama bütün hadiseyi kitleyip işte sarayın meşruiyetini onaylama, Erdoğan'ın önünde böyle karşılıklı o poz verme. Gerçekten ya bunlar bunu taşıyamayacaklar. Şimdi birazdan başka bir şey göstereceğim size. İnsanlar ekonomiyi düzeltirse bu düzeltir diye bir anlayış vardı. Artık yok ya bu da düzeltemeyecek belli diyerek başka umutları aradı. Özgür Özel dün grup toplantısı neydi? İşte Kürtler, muhafazakarlar, milliyetçiler bize geldi. Onları pişman etmeyeceğiz. Ama gidişat hiç öyle değil. Şimdi Onursal Adıgüzel biliyorsunuz <laughs> ne kadar söylesek içimizin soğumadığı bir adam bu seçim işleri, sandıklar vesaireler, bilişim vesaire onun başındaydı.
Son iki Cumhurbaşkanı seçiminde berbat etti. Ama işte Kılıçdaroğlu'nu deviren ekipte yer aldığı için bunu ödüllendirirler. Ataşehir Belediye Başkanı oldu. Tabii Ataşehir çok garanti bir yer. Bu Malatyalı, bunu göndersenize Malatya'ya, Veli Ağbaba'nın yerine bu kadar çok büyük yetenekliyse Malatya'yı size getirsin. Yok, garanti yere verdiler. Ödülünü verdi. Şimdi eşi var. Duygu adı güzel. Kadıköy Belediyesi'ne çalışıyormuş. Şimdi Çekmeköy Belediyesi'ne başkan yardımcısı olarak atanacağı sosyal medyaya düştü. Önce belediye başkanı dedi ki ne var yani liyakatı var adaylar arasında. Daha sonra o kadar çok tepkiler geldi ki atamayı durdurmuşlar. Yani bakın <laughs> daha önce de SHP belediyeleri kazanmıştı. Çok kötü performans gösterdi. İktidar olamadı. Millet 40 yıl sonra işte kaç yıl sonra Özgür Özel diyor ya birinci parti çıktık. İnsanlar size bir teveccüh gösteriyorsa bunu böyle basit şeylerle harcamayın. Zaten istim üzerindesiniz. Bütün istihbaratıyla, medyasıyla, bütün yargıyla belediyelerin üzerinde olacak. Aman bir hata yapsalar da büyütsek diye. Eğer bu başarıdan sonra bu kadar küçük hesaplarla bunları mahvedersiniz, çok büyük zarar verirsiniz. Tekrar insanları AKP'ye mahkum edersiniz. O yüzden bunları önlem alınması lazım. Belediye seçimlerinden sonra şunu açıklamışlardı. Eski Sayıştay üyelerinden CHP bir ekip kuracak. Belediyeleri 3 ayda bir denetleyecek falan filan. Yani o zaman ya bunun <laughs> gereğini yapın ya da böyle arızalara sebebiyet vermeyin. Başka bir CHP belediye başkanına geçelim. Burcu Köksal Afyon'u kazanmış sürpriz bir şekilde. Herkes çok şaşırmıştı. Onu borçları açıklıyorlar. Bir de her yeri gizli kamera ve böcekler, prizlerde falan böcekler çıkmış. Son dönemde bir sürü insanı işe almışlar. Görüyorsunuz böcek işleri kimin işi? Dün Kobane davası vardı. Bütün tutukluların, sanıkların tutuklunun devamına karar verildi. İçeride olanların. Dün aslında hüküm kararı verilecekti ama son dakika vazgeçtiler. SEGBİS kayıtları okunmamış falandı. Dün AKP grup toplantısı öncesi Vedat Işıkhan, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı, kendisine ayaküstü gazeteciler sordu. Zam, işte asgari ücret düzenlemeleri. Asgari ücrete ekstra bir zam düşünmüyoruz dedi. Emeklilerle alakalı enflasyon farkı açıklanacak. Onun dışında ayrıca hiçbir zam olmayacak dedi. Bu Ayhan Bora Kaplan suç örgütü liderinin davası vardı biliyorsunuz. Onunla alakalı da dün yorumlarda bulunmuştuk. Dün ajans programında avukat Lale Demirkaya önemli tespitlerde bulundu. Kısaca bir dinleyelim.
Hakimin öncelikle burada 15 Temmuz'daki uzun namlulu silahları nereden buldun sorusu çok önemli bence. Yani bayağı bir sansasyonel bir durum olmuş. Çünkü biz de darbe davalarında sivillerde silah olduğunu söyledikçe bunları tutanağa geçirmiyor. Mesela SEGBİS'le alınıyor duruşmalar, sonra işte tutanaklandırılıyor. Ama o cümleleri görmüyoruz genellikle. İşte itirazlar yapılıyor, bunlar niye yok, söylendi halbuki falan gibi, kayıtlarda var gibi. Hakimler o konudan gerçekten uzak durmaya çalışıyorlardı. Bir hakim bunu sorduysa çok şey değişiyor demektir diye düşünüyorum. Şimdi Burada bir de emniyette hani Süleyman Soylu özelinde demeyelim dediniz ama Süleyman Soylu'nun adını vermemi istedi polisler demiş. Aslında duruşmayı izlemeyi çok isterdim gerçekten. Şimdi şöyle bir okudum sadece. Süleyman Soylu'nun ismini vermesini istiyorsa polisler Süleyman Soylu aleyhinde delil toplanmaya çalışılıyordur. Bu sadece bunu işaret ediyordur. Yani bir polis ayrıca kendi başına bu soruyu soramaz Mehmet Bey. Bunu kesinlikle sorması söylenmiştir. Bu da MİT'tir diye düşünüyorum. Yeni MİT diyorum ben şimdi. Hakan Fidan dönemine eski MİT, İbrahim Kalın dönemine yeni MİT demeye başladım. Yeni MİT eski MİT'in karıştırdığı hatlarla ilgili bir şeyleri ortaya koymaya çalışıyor olabilir. Delil toplamaya çalışıyor olabilir.
Evet, yeni MİT, eski MİT hepsi <laughs> aynı sarayın iti. Böyle adam değiştiriyor. Kirli işleri yaptırdıkları adamları ekarte ediyorlar. Hakan Fidan biraz başını kaldırmıştı. Süleyman Soylu birazcık liderliği oynuyordu. Hemen hop diğer şeylerle, ekip değişikliğiyle ayaklarını kaydırdılar. Şimdi de Süleyman Soylu'yu yakalamışlar. Belli ki işte şey yapıyorlar, susturuyorlar. Hakan Fidan da zaten pasif bir görevde. Evet değerli izleyiciler, yarın yine birlikte olalım. Sizlerden gelenleri bekliyoruz. Hoşça kalın.